Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Teknoloji dünyasındaki en sıcak gelişmeleri, en güncel haberleri ve ilginç detayları benimle takip etmek istiyorsanız hemen kanalıma abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bugün sizlerle gerçekten büyük bir olayı konuşacağız arkadaşlar. Sosyal medya devi X'e yapılan devasa siber saldırı. Bu olay hem teknoloji dünyasını hem de kullanıcıları şok etti. Hazırsanız detaylara geçmeden önce bir çay ve bir kahve almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu konu epey derin ve ilginç olacak. Hadi başlayalım. Şimdi her şey 10 Mart 2025 sabahı başladı. X kullanıcıları, çeşitli ülkelerdeki olan kullanıcılar platforma erişmeye çalıştıklarında garip bir durumla karşılaştı. Sayfalar yüklenmiyor, görüntüler görünmüyor ve uygulama adeta donmuş gibiydi. İlk başta herkes bunu basit bir teknik arıza sandı ama saatler ilerledikçe durumun daha ciddi olduğu ortaya çıktı. Down Detector'a göre dünya genelinde yaklaşık 40 bin kullanıcı X'in çöktüğünü bildirdi dedi. ABD'den Avrupa'ya, Asya'dan Güney Amerika'ya kadar milyonlarca insan aynı sorunu yaşıyordu. Bunu Türkiye'de yaşayanlar da olduğu belirtiliyor yine. Peki bu kesintin arkasında ne vardı? Cevap kısa sürece X'in patronu Elon Musk'tan geldi. Musk kendi platformu üzerinden yaptığı kısa bir açıklamada X'in büyük bir siber saldırıya maruz kaldığını duyurdu. Ama bu açıklama işin sadece başlangıcıydı arkadaşlar. Tabii ki Musk daha sonra Fox Business'a verdiği bir röportajda olayı biraz daha detaylandırdı. İddiasına göre bu saldırı o kadar güçlü ve karmaşıktı ki daha çok iyi organize edilmiş bir hacker grubu ya da doğrudan bir devlet tarafından gerçekleştirilmiş olabilirdi. Hatta işin ilginç tarafı Musk'ın saldırının IP adreslerinin Ukrayna bölgesinden geldiğini öne sürdü. Bu iddia doğal olarak büyük bir tartışma yarattı. Ukrayna hükümeti henüz resmi bir açıklama yapmadı arkadaşlar. Ama teknoloji uzmanı hemen bu bilgiye temkinli yaklaştı. Çünkü modern siber saldırılar genellikle botnet denen dağıtık ağlarla yapılıyor arkadaşlar. Örneğin Mirai botnet gibi sistemler dünyanın dört bir yanındaki cihazları kullanarak saldırı gizleyebiliyor. Yani IP adreslerinin Ukrayna'dan gelmesi saldırının gerçekten oradan kaynaklandığı anlamına gelmeyebilir. Tabii olay burada da bitmedi arkadaşlar. Bir başka çarpıcı gelişme ise bir hacker grubu olan Dark Storm'dan geldi. Grup Telegram kanalında yaptığı bir duyuruyla X'e yapılan saldırıyı üstlendiğini açıklamış arkadaşlar. Dark Storm daha önce Çeşitli şirketlere ve hükümetlere yönelik DDoS saldırıları ile biliniyordu. Bu kez de X'i hedef aldıklarını söylediler ve bunu bir tür protesto olarak nitelendirdiler arkadaşlar. Peki DDoS saldırısı nedir? Bunu basitçe size aktarmam gerekiyorsa arkadaşlar. Bu tür saldırılar bir platformu ya da sunucuyu aşırı trafikte boğarak erişilmez hale getiriyor. Yani milyonlarca sahte istekle X'in sunucularını kitlemiş olabilirler. Teknoloji analistleri bu saldırının boyutunun gerçekten olağanüstü olduğunu ve çok büyük bir kaynak gerektirdiğini söylüyor arkadaşlar. Elon Musk ise bu tür saldırıların X için yeni bir şey olmadığını belirtti. Daha önceki açıklamalarında platformun her gün yüzlerce siber saldırıya maruz kaldığını söylemişti. Ancak bu seferki farklıydı. Musk'a göre kullanılan kaynaklar ve koordinasyon seviyesi bunu sıradan bir saldırıdan çok daha fazlası haline getiriyordu. Peki X neden bu kadar büyük bir hedef haline geldi? Yani bunun birkaç olası sebebi var arkadaşlar. Birincisi Elon Musk'ın tartışmalı kişiliği ve politik duruşu. Musk özellikle 2022'de Twitter satın aldıktan sonra platformu X'e dönüştürürken personel sayısını da ciddi şekilde azalttı arkadaşlar. Ve altyapıda köklü değişiklikler yaptı. Uzmanlar bu değişikliklerin X'i siber saldırılara karşı savunmasız hale getirdiğini düşünüyor. İkinci bir olasılık ise Musk'ın son dönemde Donald Trump ile yakın ilişkileri. Bildiğiniz gibi Musk, Trump'ın yeni yönetiminde bir danışmanlık rolü üstlendi ve bu durum bazı grupların tepkisini çekmiş olabilir. Saldırının zamanlaması da bu teoriyi destekler gibi görünüyor arkadaşlar. Üçüncü bir teori ise X'in içerik politikaları ile ilgili. Platform Musk yönetiminde ifade özgürlüğünü arttırma adına bazı kısıtlamaları kaldırdı ve bu belirli kesimlerin hoşnutsuzluğuna yol açabilir. Darkstorm'un açıklaması da bu yönde bir ipucu veriyor olabilir. Tabii tüm bu spekülasyon, bunlar spekülasyon aslında tüm bunlar. Çünkü henüz elimizde kesin kanıt yok arkadaşlar. Bu olay X'in geleceği hakkında da bazı soru işaretleri tabii ki doğurabiliyor. Kullanıcı platformun bu kadar kolay çökmesi karşısında hayal kırıklığına uğradı. Tabii ki arkadaşlar burada bazıları Elon Musk bu kadar zeki biri ise neden X'i koruyamıyor diye sormaya da başlamış. Özellikle Twitter'daki bazı yorumları incelediğinizde, gönderileri incelediğinizde. Öte yandan Musk ve ekibi sistemlerin kısa sürede toparlandığını ve daha güçlü güvenlik önlemleri üzerine çalıştıklarını söylüyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu saldırı X'in güvenilirliğine zarar verir mi? Yoksa sadece bu uyarı mıydı ya da daha büyük bir planın parçası olabilir mi? Yorumlarınızı mutlaka aşağıya yazın çünkü bu konuyu sizinle tartışmak istiyorum arkadaşlar.
Bununla birlikte arkadaşlar, evet arkadaşlar, X'e yapılan bu dev saldırı hakkında tüm bildiklerimizi ve teorilerimizi sizinle paylaştım. Teknoloji dünyasında daha güncel haber, inceleme ve analiz için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü videoyu beğendiyseniz like atmayı, bildirim zilini açmayı ve bu olayın sizin için ne anlama geldiğini yorumlarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve teknolojiyle kalın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorum olarak paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.